Hediyesini unuttum. Misafir Mete.
Ne yapayım?
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte komik montajlar izliyoruz Niloya.
Güle güle Fatoş Hanım.
Hoşça kalın.
Ne yapayım?
Bekliyorum.
<laughs> Ben de bekliyorum.
İnşallah gelirim.
Mutlaka bekliyorum.
İnşallah.
<laughs> Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.
Hoşça kal Niloya.
Güle güle teyze.
Doberman.
Güle güle Ayşecik.
Buraları izlemiştik diye hatırlıyorum.
İyiyim, sen nasılsın? Daha daha nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Daha daha nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın? Daha daha nasılsın?
Aa, çocuklar.
Anne.
Ne yapıyorsunuz?
Ananı arıyorum.
Çok güzel. Size kekle süt getirdim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ee Elif, neler yapıyorsun görüşmeyeli?
Ne yapayım?
Oyuncak bebeğimle oynuyorum. Senin oyunların nasıl gidiyor Mete?
Seni hiç alakadar etmez.
Kırmızı arabamı kaybettim yine. Vah vah vah. Arabanı bulamıyorsan sen de yastıkla oyna. Heh, tuttum. Yakalım da ya. Şimdi görürsün sen. Al sana. Al sana. Al sana.
Çocuklar!
Muchas gracias, afición.
Şey, anneciğim, misafirlerimiz oyunları çok seviyor da.
Este es para vosotros.
E ben de biraz oyun ikram edeyim dedim.
E tabi. Misafirleri güzel ağırlamak çok önemli. Size meyve suyu ve pasta getirdim.
Pasta mı? Bayılırım pastaya.
<laughs>
Eh biz artık gidelim.
Ne yapayım?
Otursaydınız. Yok gidelim.
O yüz neydi ya?
Otursaydınız. Yok.
Sanki yüz, yüzünü pastanın içine sokmuş gibi, çok komik.
Gidelim. Ellerinize sağlık. Pastalar çok güzeldi. Oyunlar da çok güzeldi.
Güle güle.
Hoşça kalın. Güle güle. Hoşça kalın.
Güle güle hoşça
Ha, evet, bu sanırım beş dakika boyunca sürüyor. Bakayım hala.
kalın.
Evet, hala sürüyor. Tamam.
İlk oynuyoruz. Bitmeyen vedalaşmayı yapıyoruz şimdi.
Hmm.
Güle güle Mete. Güle güle.
Tamam, yine başladılar.
Aa!
Oh, sonunda.
Mete! Hı? Ev hediyesini unuttum Mete. Aa. Teşekkürler Mete, hiç gerek yoktu. Hoşça kal Niloya.
O, o ne?
Hediyesini unuttum. Mete! Hı? Ev hediyesini unuttum Mete. Aa.
Ne girişi?
Hı? Ev hediyesini unuttum Mete.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Aa.
Bir dakika, alt yazıyı açayım.
Ev hediyesini unuttum.
Bir dakika.
Mete! Hı? Ev hediyesini unuttum Mete. Aa.
Hiç alakası bile yok. Alt yazı farklı gösteriyor. Konuşmalar da farklı gösteriyor.
Teşekkürler Mete, hiç gerek yoktu. Hoşça kal Niloya. Anneciğim, sana bir hediyem var.
Öyle mi?
Bugün misafirlerimin yanında bana çok yardımcı oldun anneciğim. Teşekkür ederim.
He, bu şey yapıyor.
Canım kızım benim.
Başta yapılan... He, tamam anladım.
Ben de teşekkür ederim anneciğim.
Galiba şurada şeker veriyor buna.
Niloya, bugün bana çok yardımcı oldun. Bu kurdeleyi hak ettin. <laughs>
Ya kurdelemiş bu. Sonra Niloya misafirlere gidiyor. Anne sana çok yardımcı yardım ettiği için.
Bugün misafirlerimin yanında bana çok yardımcı oldun anneciğim. Teşekkür ederim. Canım kızım benim.
Tamam zaten
Ben de teşekkür ederim anneciğim. Benim tatlı yavrularım.
Merhaba, küçük bir işletme olarak satışlarımı nasıl arttırdığımı
ben nereye gidiyorum ya? Neyse, bay bay.